Merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün mısır haşlayacağım. Pazardan mısır aldım. Yılın ilk mısırı. Tazecik. Ben şimdi bunları otlarından temizleyeceğim. Güzel yıkayacağım. Şöyle üst kabuklarını atacağım. İçinin kabuklarından içine haşlama suyuna koyacağım. Onları ayıracağım o yüzden. Şunları da açayım. Maşallah çok güzeller. Şimdi bu iç yapraklarından da birkaç tane alacağım. Ben mısırcıya sordum. Bu yapraklarından koy dedi, daha lezzetli olur. Böyle güzel yerlerinden alıyorum. Birkaç yaprak olursa yeter. Şimdi ben bunları yıkayacağım. Tencereme yerleştireceğim. Mısırlarımı yıkadım. Başlarını kestim. Benim mısırlarım biraz büyüktü. Tencereme sığmaz diye ikiye böldüm. Otlarımı da yıkadım. İçinden çıkan taze yerlerini. Şimdi bunları altına koyacağım. Bunlar çok güzel bir lezzet veriyormuş. Şöyle yerleştirelim. Bir tane de böyle kaldı. Şimdi üstünü aşana kadar su koyacağım. Kaynamaya bırakacağız. Mısırlarımın üstüne suyunu ekledim. Üstünü aşana kadar. Şimdi hiçbir şey eklemedim ben suyuna. Kendi aromasıyla bir saate yakın kaynatacağım. Şimdi altını açıyorum ocağımızın. Kapağımı kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Mısırlarım pişmeye devam ediyor. Yarım saat oldu. Ben bir yarım saat daha pişireceğim. Evet arkadaşlar. Mısırlarım tam bir saattir kaynıyor. Çok güzel pişmiş. Ben şimdi altını kapatıyorum. Şimdi en önemli püf noktası bunun. Kapağını kapatacağım. Yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Demlenecek. Ondan sonra servis aşamasında buluşuruz. Evet arkadaşlar, mısırlarım yarım saat dinlendi. Mis gibi de kokuyor. Şimdi servis tabağıma alacağım. Çok güzel pişmişler. Şöyle tuzla üstüne tuz serpiyoruz. Afiyetle yiyoruz. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.